Eyvah, skibidiler bastı, tamam. Ülkeyi, şehrimizi yok etmeye geldiler. Bir dakika bir dakika, bunlar niye yürüyor? Güncelleme gelmiş. Oğlum tuvaletler yürüme güncellemesi almış. Vücut güncellemesi gelince. E bu da tuvalet güncellemesi almış. Bir dakika, şimdi kameramanlar tuvalete, tuvaletler de vücut şey... Oo, iç savaş mı? Lan ne oluyor? Oo. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu bölüm çok iyiymiş. Full heyecan, full aksiyon. Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber Skibidi'nin yeni videolarını izleyip tepkiliyoruz. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın çünkü çünkü bak Skibidi'ye görüyor musun? Bak o da like. Like bas. altmış üçüncü bölüm çıkmış. Oha, altmış üç. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne, bu ne? Ya ben biraz geriden başlayayım dedim. Bu kadar. Ben unuttum mu acaba bunları ya? He tamam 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 tamam. Burayı hatırladım. Güzel. Biraz da hatırlayalım. Ben çok ara veriyorum çünkü bildiğiniz gibi böyle on günde, on üç günde, iki haftada bir izliyorum bunu. Güzel oluyor. No problem. Şimdi bu skibidi... Di, tamam bir saniye. Speakerman... Skibidi ırkı diyecektim. Speakerman ırkı. Oha, ben bu saldırıyı daha önce gör, görmediğimi düşünüyorum. Bu neymiş ya? Aklıma hatta şaka geldi. Buğra şakası vardı böyle evde döne döne vuran, kardeşine döne döne vuran bir Buğra vardı. Onun şakası geldi aklıma. Tamam, kurtardın kardeşim beni. Şimdi aklımda deli sorular var. Bu seri tamam, Speakerman güçlü. Bir ara Titan Speakerman, Titan Kameraman çok güçlü. Hala güçlüler gerçi de. Sonra bunlara rakip ol... Oo. Bekle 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 bekle. O, o uçan bir tuvaleti kaykay mı yaptı kendine yoksa bana mı öyle geldi? Oha, çok havalı. Oğlum biz de, bize de, bize de öyle şeyler. Oy müzik. Sürekli daha güçlü bir Speakerman'e, daha güçlü bir kameramana karşı daha güçlü bir skibidi toilet geliyor, tamam mı? Bu, bunda hemfikiriz. Peki tamam, güçlü, güçlüsünüz. Peki nereye kadar?
Ustam, bunlar çok işin notunu çıkardı. Bunlara karşı koymalıyız. Tamam, ben onları şimdi halledeceğim. Ne demek çok güçlüler lan? Oo, iç savaş mı? Öyle değil. Ben efendim. Lan ne oluyor? Oğlum ben buraları... Eyvallah reis. Bu kim bizi izliyor burada? Ajan var, ajan. Ajan var. Dediler ve bölüm bitti. Oo, harbi ajan. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu bölüm çok iyiymiş. Lan ne oluyor? Elektrik kaçırıyor. Ay! Kanka. Kolu gitmiş. Ha? Bu bölüm. Tamam. Kendine müzisyen tuvalet. Tamam. Bu kesin Dafug'un... Dafug'un ne? Dafug'un bir arkadaşıdır. Siz bak banko. Ya da bir YouTuber falan. Bu ses efektleri çok çirkin olmuş ya DaFuq Boom. Ben sana söyleyeyim. Bir de böyle bir karakter yapıp çok kolay öldürülmesini sağlaman yani zayıf biraz. Bazı skibidi bölümlerinin sadece yapılmış olmak için yapılacağını düşünüyorum. Böyle adam arada hani video atayım, seri bitmesin gibi kal, hani öylesine yapılmış oluyor bazıları. Halbuki bu kadar kısa süren, böyle az dakika süren böyle video serisi biraz full heyecan, full aksiyon. Ben niye konuşamıyorum ya, kelimeleri toparlayamıyorum. Mesela Mesela tak tak kulaklığı tak çabuk. Kanka arkadaşların öldü ama. Eyvah, skibidiler bastı, tamam. Ülkeyi, şehrimizi yok etmeye geldiler. O bilim adamı olan var ya, scientist, fenalık. Bu ne lan? Bir dakika bir dakika, bunlar niye yürüyor? Güncelleme gelmiş. Bunlara güncelleme gelmiş. Oo.
Tak kafa. Ha. Sen normalde buraya takıyordun. Aa, ne demek elimi vermeyeceğim? Niye yardım etmedin lan sen bize? Eyvah. Oğlum tuvaletler yürüme güncellemesi almış. Vücut güncellemesi gelince çok hızlı oldu lan. Allah. Aha, titanlardan biri geliyor kesin. Lan ne oluyor lan? Kim geldi lan diyor bak. Ha, ne oldu? Bu ne ya? Plunger. Lan bu güncel. Oğlum Plunger güncellem. İşte. <laughs> Ha öyle alnını şapıldağına atarım. E bu da tuvalet güncellemesi almış. Bir dakika, şimdi kameramanlar tuvalete, tuvaletlerde vücut şey... Toparlıyorum kafamda. Konuşacağım. Atom bombası tuvalet geliyor. Titan kameraman gitti. Lan bizim hava ordusu da. Oğlum bu, bu eski değil mi? Eski bu. Lan bu kadar mı? Oha, altmış üç bu kadar mı? Şimdi arkadaşlar öncelikle Skibidi olayı biraz fazla gelişmeye başladı. Videonun içinde de söylediğim gibi Titan kameraman çok güçlüydü. Titan kameraman ve Titan Speakerman çok güçlüydü bir ara. Şimdi Scientist çok fazla öne çıkmaya başlamış ki tuvalet ırkının biraz güçlenmesi lazımdı serinin devam etmesi için. Bunu artık hayata geçiriyorlar gibi gözüküyor. Ama bir yandan da Plunger'a güncelleme gelmiş. Plunger'a değil sadece, kameramanların bilim insanları mı diyeyim, kameramanların geliştiricileri mi diyeyim. Onlar bildiğiniz kameramanları tuvalet güncellemesi getirmiş. Artık karşı ırktan bir şeyleri kendilerine sentezlemişler ve tuvaletler de onlar, yani scientist, bu işi scientist tuvalet yapıyor sanırım. Bilim adamı olan yapıyor. Bilim adamı da kendi ırkına karşı ırktan bir şey sentezlemiş. Dafuk kafada ne kuruyor bilmiyorum. Şu anlık böyle bir öngörü pek sezemiyorum ama sizin eminim vardır yorumlarınız. Aşağı yorumda yazmayı unutmayın. Yola çıkalım buradan. Ama benim asıl merak ettiğim şey şu. Farklı karakterler farklı özelliklerle gelecek. Eminim buna. Zaten yani sürekli geliyor ve gelmeye devam edecek. Mevcut olanlara da farklı gözükmesi için garip garip güncellemeler, garip garip eklentiler uydurmaya başladı. Bu seri nereye kadar devam edecek? Ne kadar böyle garip işler daha bizi bekliyor bilmiyorum. Ama sonuçta başından beri izlediğimiz için keyifli geliyor. Yani sürüklüyor. Bir de altmış saniye, bir dakika, bir buçuk dakikalık seri. Dediğim gibi bazı bölümleri Dafuk bak izliyorsun biliyorum. Bazı bölümleri öylesine yapıyorsun. Zaten altmış saniye oğlum. Ver bütün gazı ver. Patlat, çatlat, kır ortalığı, yık dök ya. Neyse ben kaçıyorum. Kendinize dikkat edin. Like'a basmayı unutmayın. Bas.